Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Bugün bir V S atacağız C kardeşimizle. Bu V S'ye sizlerin tanık olmasını istedim. Şu anda hazırda Gandalf, Aragorn, Cüce, Gimli ve Eowyn var. dört vs beş olacak. Let's go. Şimdi göreceğiz bakalım nasıl olacak. Evet, şu anda geliyor ordu. Şu uçak modunu alalım. Oradan Wi-Fi'yi açalım. Arayan sorun olur şimdi. Kayıt yarıda kalır. Bağlanması lazımdı. Hadi. Heh, tamamdır. Evet, şu anda bütün orduları gönderdi. Bizim Wi-Fi'miz de bağlandı. <laughs> Adil değil diyor, hayaletler var diyor. Tabi tabi. <laughs> No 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 no. Ordularımızın ne olduğunu söylemedik. Ne olduğunu söylemedik. Bu bir savaş. Ha, nereye gidiyorsun? Ha, neden geri çektin ki? Tamam, problemi yok. Madem öyle ben gelirim. Hadi bakayım. Gerçi çağıramayız ki. Öyle kaçmak yok, kaçmak yok. Nereye gidiyorsun? Ama bu adaletli olmadı bu iş ya. <laughs> Hepsi patladı değil mi? Ne oldu öyle?
Evet, orduların hepsini <laughs> kısa bir sürede patlatmış olduk ne yazık ki. Şu anda Aragon'da enerji var. Şuraya bir yere hisar atmam lazım. Lol. Gitmemeliydin ama beni beklemeliydin orada. Neyse, problem değil. Kısa bir V S'ydi ama keyifliydi. Ben daha uzun süre zannettim ama hepsi patladı gitti. Şu anda Aktimus da geliyor. Gandalf kimle savaşıyor? Kimseyle savaşmıyor. İçeride ordu olmaması lazım. Aynen, içeride orduları yok. Şimdi bizim buraya tekrardan hisar atmamızın bir gereği var mı acaba? Yok herhalde. Şuraya atsak buradan gelir mi acaba? Gelmez herhalde ya. Şuraya atalım. Eowyn'e destek çağıralım. Buradan bir yere ayrılmasın. Gimli full zaten. Şuradan geri dönelim. Tut geliyor mu? Güzel. Devam ediyor. Sen buraya boş yere geliyorsun ama neyse, gel bakayım. Dön geri dön. Gereği yok. Uğraşma orada. Evet, şu anda Aktimus geliyor. Sürprizlerle karşı karşıya kalacak. Şuraya alıp oraya tekrardan hisar atmamız lazım. Anca patlatırız hepsini.
Basacağım ayakkabıyı.
Şöyle yapalım. Hayaletlerin gerçekten çok büyük etkisi arkadaşlar.
Cidden büyük etkisi. Legolas'a göndereyim. Merak ediyordur şimdi. <laughs> Tek başına Aragorn'un gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört tane ordu patlatması. Bu kadar büyük etkisi var yani. Gerçekten. Şöyle S S'lerini de alalım.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Hı.
Biz Akif'le ayrıldık.
Şuradan buraya resmini atmış mıydım acaba? Onun da S S'ini alalım. Güzel bir kapak resmi çıkartırız diye düşünüyorum.
Birbirimize uygun olmadığımızı anladık.
Bu şekilde mi atmıştık acaba onu? Fark etmez, sonuçta aynı hesap.
İkimiz de. Düğün var yine ama Akif'le değil. Yani bir düğün var.
Aynen, fark etmez.
Nasıl anlatacağım bilmiyorum ki.
G G.
Ben başka
Şuradan da aldık mı tamamdır.
Kerem benim eski e, arkadaşım.
Kim bu gelen? Bize gelmiyor herhalde. Aynen.
Biz Akif'le çok hızlı
Defans modu açık mı? üç dakikası var.
ilerledik.
Şunu bir defans modunu alalım. Lazım olacak çünkü bunlar enerjisiz olduktan sonra.
Baba, biz Kerem'le ayrıldıktan sonra Akif'le tanıştım ben.
Hı.
Ama sonra bir şeyler oldu.
Tekrardan buraya bir hisar atarsak en azından şu bölgeyi geri temizlemeye fırsatımız olur.
Kerem
Yeni baştan ama ölüleri geri diriltmek gibi şansımız yok. Giden gidiyor tabii ki de. Onun geri dönüşü yok arkadaşlar.
yapma baba, bir dinle.
iki bin dokuz yüz tane. Duvarın üzerinde de ölü olması lazım. Aynen, onları geri çekeceğim. Şu tarafa dönek. Tamam, oraya güzel aldım. Altın geldi mi? Yok. Tamam, şuradan hemen Aragorn'u geri çağıralım. Ya da dur bir dakika. Çağırmadan önce şunu da alayım. Araziyi temizleyeyim bari en azından.
Diğer üçünde enerji yok. Bunlar burada kalsın, patlatamazlar zaten. Herhalde galiba, yanılmıyorsam. Ha dur. Bunun üzerinde atlı var mı? Var. Çağır bunu. Gandalf'a gel.
Ben şu anda her şeyden küçük
Şu kaleye girelim.
Hiçbir şey söylemeyeceksin.
Şunu bir alalım üzerinden kardeşim. Şunu da bir üzerinden alalım kardeşim.
Gerçeği bilirsin.
Hemen sana bir takviye güç. Aynen bin. Güzel. Şimdi iyi oldu. Aragorn'un bir enerjisi daha var. yirmi yedi saniye sonra. Onu da alayım. Bir tane kalsın. Sonra buraları hep temizlemek lazım. Var mı gelen? Hı hı, gelen var. <laughs> Ya pislik geliyor. Gel bakayım. Pislik. Güzel. Şunu da alalım. Ondan sonra geri çağıralım. Sonra işimiz bitiyor arkadaşlar. Zaten V S'nin galibi de biz olmuş olduk.
Bana inanacaksın. Benim üstüme inanacaksın.
üç, iki, bir, tamam.
Aklına yeterse.
Evet gençler, bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Gördünüz ölülerin oyundaki ne kadar etkisi olduğunu.